Merhaba. 20. yüzyılın o çalkantılı Doğu Avrupa tarihini tek bir insanın hayatı üzerinden okumak mümkün müdür sizce? İşte bugün tam da böyle bir hikayeye, Blaga Dimitrova'nın hayatına odaklanıyoruz. Bu büyük ideallerle başlayan, sonra sert gerçeklerle sınanan ama sonunda sarsılmaz bir ahlaki duruşa evrilen bir yolculuğun hikayesi. İşe Dimitrova'nın kendi dizeleriyle başlayalım, ne dersiniz? Bakın ne diyor. Bu sözler sadece bir şiir değil aslında. Bu, onun bütün hayatını şekillendirecek o büyük çatışmaların, o keskin ayrımların adeta bir özeti. Yıkılan köprüler ve geriye kalan tek, o en zorlu, en ince geçit. İşte bütün anlatacağımız hikayenin kalbindeki soru da bu aslında. Yani nasıl olur da bir şairin kelimeleri koskoca bir rejime karşı bu kadar güçlü bir direnişe dönüşebilir? Gelin bu gerçekten etkileyici hikayenin izini birlikte sürelim. Her şeyin başladığı yere gidelim önce. Genç Blaga Dimitrova'yı şekillendiren o dünyaya. Savaş sonrası Bulgaristan'ın bir yandan umut dolu, bir yandan da inanılmaz baskıcı atmosferine. Dimitrova'nın gençliğine damgasını vuran siyasi atmosfer tam olarak böyle şekillendi. Her şey 1944'te Vatan Cephesi ile başlıyor. Sonra 40'ların sonuna gelindiğinde Stalin'in de etkisiyle tek partili bir yapı kuruluyor. Ve 50'lere geldiğimizde o da ne? Devlet artık hayatın her alanında, özellikle de sanat ve edebiyat üzerinde tam bir kontrol kurmuş durumda. O dönemde adil bir toplum rüyası Dimitrova'nın da içinde olduğu bütün bir kuşağı müthiş bir coşkuyla sarmıştı. Ama bu rüyanın totaliter bir kabusa ne kadar hızlı dönüştüğünü de görüyoruz. Peki bu yeni düzende sanatın rolü neydi? Çok netti. Resmi ideolojiyi kayıtsız şartsız övmek. Sanatçılardan beklenen tek bir şey vardı, sorgulamayı bırakıp etraflarındaki o kızıl duvarları yüceltmeleri. Ve işte bu söz devletin sanatçıya bakışını aslında her şeyle özetliyor. Yani diyorlar ki ne kadar iyi yazdığının bir önemi yok, bizim için önemli olan ne kadar sadık olduğun. Sanatçılar birer yaratıcı değil, birer propaganda aracına dönüştürülmüştü. İşte bu durum Dimitrova'nın ileride yaşayacağı o büyük içsel çatışmanın da temelini atacaktı. Şaşırtıcı gelebilir ama Dimitrova da en başta bu denklemin tam merkezindeydi. İlk kitabı, Önder'e Adanan Şiirler, onun da o dönem bu davaya, bu ideale ne kadar ateşli bir şekilde inandığının en somut kanıtı. Kendini dönemin coşkusuna tamamen kaptırmıştı. Ama biliyorsunuz her rüyanın bir uyanışı vardır. Şimdi Dimitrova'nın zihnindeki o parlak idealleri sarsmaya başlayan ve vicdanını uyandıran o kritik dönüm noktalarına geliyoruz. O idealist rüyaya ilk darbeye vuran şey Rodop Dağları'nda gördüğü basit ama sarsıcı bir manzaraydı. Bir yanda partinin vaat ettiği o eşitlik ve özgürlük sloganları, diğer yanda ise kocasının katırının arkasından yürüyen, yüklerin altında ezilmiş bir kadının hiç değişmeyen kaderi. İşte o an ideallerle hayatın gerçeği arasındaki o derin uçurumu ilk kez fark etti.
Bu onun ilk büyük hayal kırıklığıydı. Ve sonra hayatını değiştirecek o karşılaşma yaşandı. Kiminle mi? Sürgündeki büyük şair Nazım Hikmet'le. Bu anı nasıl anlattığına bir bakın. Bir aşk itirafından da öte bir bütünleşmeydi diyor. Bu sanatsal bir ruh ikizini bulmak gibi bir şeydi onun için. Nazım'ın üzerindeki etkisi inanılmazdı. Nazım'dan aldığı bu ilham sadece ruhunda kalmadı tabii ki, doğrudan şiirine yansıdı. Devletin o katı, klasik tarzını bir kenara bırakıp serbest şiiri benimsedi. Bu o dönem için resmen bir isyan bayrağı çekmek gibiydi. Ve tabii ki bu cesaretinin bedelini de ağır eleştirilerle ödedi. İşte bu sanatsal isyanın bir bedeli olacaktı. Hem de hiç de hafif olmayan bir bedel. Dimitrova'nın rejimin gözündeki yeri artık tamamen değişmişti. O alkışlanan idealist genç şair gitmiş, yerine tehlikeli bir muhalif gelmişti. Ekranda bir rakam görüyorsunuz. 9. Ne anlama geliyor olabilir bu 9? Bu bir kitabın hapiste yattığı yıl sayısı. Evet, yanlış duymadınız. Dimitrova'nın Stalinci zihniyetini eleştiren Lise yani 100 adlı romanı basıldıktan sadece birkaç ay sonra toplatıldı ve tam 9 yıl boyunca bir hapishanenin yasaklı kitaplar koğuşunda kilitli kaldı. İşler o kadar ciddileşmişti ki ülkenin diktatörü Todor Jivkov'un onun için bu emri verdiği söyleniyor. Sadece ekmek ve suya talim etsin. Bu resmen aç bırakın, yıldıralım demek. Tehlikenin boyutunu görebiliyor musunuz? Ama Dimitrova'nın en cesur, en riskli duruşu daha gelmemişti. 1984'te rejim, ülkedeki Türk azınlığın isimlerini zorla değiştirmeye kalktığında çoğu kişi susarken o sustu mu? Hayır. Bu eylemi açıkça çılgın bir girişim olarak kınadı, batılı radyolara konuştu, rejime meydan okudu, sonucu ne mi oldu? Milli hain ilan edildi, ölüm tehditleri aldı ama bir an bile geri adım atmadı. Çünkü ona göre sessiz kalmak cinayete ortak olmaktı. Komünizm çöktü, duvarlar yıkıldı. Peki her şey düzeldi mi? Keşke. Dimitrova bir süre siyasete de girdi ama tarih onu başka bir korkunç sınav için, Balkan Savaşları için yeniden sahneye çağırıyordu. 90'lardaki bu trajediyi anlamak için Dimitrova bir kavram ortaya attı, Homo Balkanicus. Yani diyor ki, Balkan insanı biraz karmaşıktır. Kestirme yolları sever, çabuk parlar ama çabuk da söner. Ve kaderi hep bir mülteci kaderidir. Sürekli yeniden başlamak zorunda kalır. Tıpkı kah yakıcı güneş, kah ani bulutlanma gibi. Savaşın dehşetini anlatmak için bazen tek bir imge yüzlerce sayfadan daha etkilidir. Dimitrova'nın şiirindeki şu sahneye bir bakın. Bembeyaz karın üzerinde neşeyle kayan çocuklar ve bir saniye sonra bir bombayla o beyazlığın kıpkırmızı kana bulanması. Savaş işte buydu.
Peki bütün bunlar olurken medeni dünya ne yapıyordu? İzliyordu, sadece izliyordu. Ve bu kayıtsızlık, bu sessizlik Dimitrova'yı en az bombalar kadar derinden yaralıyordu. İşte o sadece izleyen dünyaya seslenişi de bu yakıcı dizelerde gizli. Yani diyor ki, rahatınız bozulmasın sakın, siz lokmanızı çiğnemeye, bu rezaleti bir televizyon şovu gibi izlemeye devam edin. Şerefe. Ne kadar sarsıcı, ne kadar güçlü bir eleştiri, değil mi? Sonuç olarak Blaga Dimitrova'nın bütün hayatı bize tek bir şeyi kanıtlıyor. Kelimelerin doğruyu söylemek için kullanıldığında ne kadar muazzam bir güce sahip olabileceğini. Peki onun hikayesi burada bitti. Şimdi soru bize dönüyor. Bizim zamanımızda haksızlık karşısında konuşma cesaretini kim gösterecek? Onun bıraktığı bu ahlaki mirası kim devralacak?